Sevgili izleyenler, Türkiye'ye gelen dünyaca ünlü bazı sosyal medya fenomenleri adeta casus gibi çalışıyorlar. Bakın, Türkiye'ye olduğundan çok farklı anlatılıyor aslında. Son örnek kırk iki milyon takipçili fenomen Speed. İstanbul'u gezdi. Yaptıkları da çok izlendi ama söyledikleri tepki çekti.
I gotta be honest, y'all. I gotta be honest. I had donors in Germany that's better. I'm sorry.
Really?
I'm sorry.
Merhaba.
kırk iki milyon takipçisi olan fenomen iShowSpeed Türkiye'ye geldi. Ancak amacı gezmek değil, adeta Türkiye'yi karalamaktı. Yayınları milyonlarca kişi tarafından izlendi. İstanbul'u böyle küçümsedi. Galata Kulesi'nde görevli güvenliği İngilizce bilmediği için hedef aldı. O anlarda da yayındaydı.
Eight floor.
No, the history, history.
Oradan yazsana ya, şey, translator. Translator.
What is the history of this tower?
Meşhur Türk lezzeti dönere de bir kulp taktı.
I gotta be honest, y'all. I gotta be honest. I had donors in Germany that's better. I'm sorry.
Really?
I'm sorry.
Maraş dondurmacısının şovunu da ağzıma peçete soktular sözleriyle takipçilerine aktardı.
Merhaba.
Kara propaganda ve algı yönetimi gerçekleştirerek Türkiye'nin turizm potansiyelini sekteye uğratmaya çalışıyorlar.
Ülkemiz güzel. O yüzden de karalayacak çok olur bence.
Özellikle tatil beldelerine her sene olduğu gibi bu senede yabancı fenomen turistler akın etti. Ancak sosyal medyada casus gibi çalışan o fenomenler resmen ülkemizi karalamaya çalışıyorlar.
Tabii ki kıskanıyorlar. Tabii ki bizi her zaman kıskanıyorlar.
Aa, o zaman biz Türkiye'ye gitmeyelim. Bak turistlere kötü davranıyorlar. Bak hizmetler kalitesiz şeklinde yorumlar yapmaya başladılar. Her şey tamamen kurgu ve kötü amaçla yapılıyor.
Bir lokantaya gidin, restoranta paşa gibi ağırlanıyorlar.
Speed'e bir tepki de Türk fenomen Orkun Işıtmak'tan geldi.
Olacak iş değil ya. İstanbul'un, Türkiye'nin o kadar büyük güzellikleri var ki şey konuşuluyor yayında. Korku evine mi gidelim, hayvanat bahçesine mi gidelim? Ulan biz hayvanat bahçesiyle de korku eviyle meşhur bir ülke miyiz ya?